Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. Kıbrıs'ta otel ve kumarhane işletmecisi Halil Falyalı'nın öldürülmesinden sekiz ay sonra Ankara'da yasadışı bahis operasyonu yapıldı. Şüphelilerin Falyalı ailesinin hesabına para gönderdiği tespit edildi. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız yayınımıza. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Erdoğan'ın P K K çocukları açıklamasına tepki. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti öncesinde çocuk çok önemli, P K K'nın beş tane, on tane, on beş tane var ifadelerine Diyarbakır'dan tepki geldi. Milletvekilleri Silivri cezaevini ziyaret etti, rapor hazırladı. Mahkumlar keyfi disiplin cezaları verildiğinden şikayet etti, yemekleri kendimiz yenilir hale getiriyoruz dedi. İstanbul Barosu'nda seçim heyecanı. Kayıtlı avukat sayısıyla dünyanın en büyük barosu olan İstanbul Barosu'nda hafta sonunda seçim yapılacak. Önde giden adaylarla hedeflerini konuştuk. Otel ve kumarhane işletmecisi Halil Falyalı'nın öldürülmesinden sekiz ay sonra Ankara'da dikkat çeken bir yasa dışı bahis operasyonu yapıldı. Savcılığın talimatıyla kırk altı şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Şüphelilerin yasa dışı bahisten elde ettiği yaklaşık iki buçuk milyar T L'yi Halil Falyalı, eşi ve çalışanlarının hesaplarına gönderdiği belirlendi. Kara para aklama yöntemi olarak kripto varlık hesaplarının kullanıldığı tespit edildi. İşte operasyonun ayrıntıları.
Kıbrıs'ta uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitiren Halil Falyalı'nın bir dönem yönettiği yasa dışı bahis örgütünün Türkiye ayağına yönelik operasyon yapıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla sekiz ilde düzenlenen operasyon kapsamında kırk altı şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Peki soruşturmanın ayrıntılarında neler var? Savcılığın talimatıyla Türkiye'deki yasa dışı bahis trafiğini araştıran Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun hazırladığı rapor dosyaya girdi. MASAK raporunda ücretsiz para gönderme sistemi olan Papara hesabı açan şüphelilerin banka hesaplarını kullanarak yasa dışı bahisten elde edilen para nakline aracılık ettikleri tespit edildi. Hesaplarda toplanan paralarınsa Türkiye'deki şüpheliler tarafından Halil Falyalı, eşi ve Kıbrıs'taki kazino müdürünün de aralarında bulunduğu on bir kişinin kripto varlık hesaplarına gönderildiği belirlendi. MASAK bu yolla gönderilen paranın iki buçuk milyar Türk lirası olduğunu hesapladı. Kripto varlık borsalarının bir kısmının yurt dışında, bir kısmının ise Türkiye'de olduğu belirlendi. Paraların gönderildiği yurt dışı hesaplarının bir kısmının Malta'da olduğu ifade edildi. Savcılık sulh ceza hakimliği kararıyla Türkiye'deki kırk milyon dolar kripto varlığa el koydu.
Bu operasyon nereden çıktı? Kıbrıs'tan çıktı. Bu operasyon nereden çıktı? Halil Falyalı cinayetinden çıktı. Yaklaşık iki buçuk milyar liralık bir paranın transferi e, böylece görüldü. Yaklaşık şu anda da kırk milyon dolar paraya el konuldu ama daha bu başlangıç.
İçişleri Bakanı Soylu, yasa dışı bahisten elde edilen paraların kripto paralarla aklanmasının bir yöntem olarak kullanıldığına işaret etti.
Bu paraların dolaşımı da kripto paralar e, sayesinde sağlanmaktadır. Eğer e, bir taraftan yasa dışı bahisi engelleyen bir tablo ortaya çıkmazsa dünyada ve Avrupa'da. İkincisi, kripto para da bunun taşıyıcılığını yapmaktadır. Bu konuda Türkiye bütün kurumlarıyla hassas bir şekilde suç gelirlerinin ve yasa dışı e, bahis gelirlerinin aynı zamanda bunların kripto parayla taşınma yöntemini engellemek için e, bütün kurum ve kurumlarıyla çalışmaktadır.
Kıbrıs merkezli yasa dışı bahis sektörünü yönettiği öne sürülen iş insanı Halil Falyalı, sekiz Şubat günü Girne'de uğradığı saldırı sonucunda yaşamını yitirmişti. Cinayete ilişkin Söylemez kardeşlerin arasında bulunduğu altı kişi hakkında İstanbul'da dava açılmıştı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bartın'daki maden faciası nedeniyle ertelediği Diyarbakır ziyaretini pazar günü yapacak. Ziyarette Kürt seçmene sıcak mesajlar vermesi beklenen Erdoğan dün beklenmedik bir çıkış yaptı. Erdoğan, A K P'ye katılan Mehmet Ali Çelebi'nin rozet takma töreni sırasında çocuk çok önemli, P K K'nın beş tane, on tane, on beş tane var ifadelerini kullandı. Bu sözler bölgede yoğun tepkilere neden oldu. Kürt nüfusun yoğun yaşadığı Diyarbakır'da Erdoğan'ın sözlerine ne gibi tepkiler geldi? Siyasetçiler, sivil toplum örgütleri ve sokaktaki vatandaşlara sorduk.
Olmaz ya, bu işli kariyeri çocuk doğumu.
Doktorayı bitirdi şimdi efendim.
Sayıları artırmak lazım.
Anlaşıldı.
Yaş kaç? Allah'tan isteyelim. Devam. Çocuk çok önemli. Bak, P K K'nın beş tane, on tane, on beş tane var.
Kayda geçiyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A K P'ye geçen Mehmet Ali Çelebi'nin rozet takma töreninde sarf ettiği bu sözler yoğun tepkilere neden oldu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı Erdoğan'ın sözlerinin hem cinsiyetçi olduğu hem de Kürt nüfusu hedef aldığı görüşünde. Erdoğan geçen hafta Bartın'daki maden faciası nedeniyle ertelediği Diyarbakır ziyaretini pazar günü gerçekleştirecek. Peki Kürt nüfusun yoğun olarak yaşadığı Diyarbakır'da insanlar ne düşünüyor?
Öyle bir şey olur mu ya? Mümkün müdür? on milyon insan nasıl P K K'lı olur? Öyle bir şey olur mu? Mümkün değil.
Yok, niye P K K'lı değil? Niye P K K'lı olsun? Kim isterse çocuğu yapar, kim isterse yapmaz yani. Bu ne demek?
Katılmıyorum onlara. Yani o zaman bütün Kürtler P K K'dır. Yani bütün Kürtlerin o zaman P K K olması lazım. Hepsini içeri atması lazım.
Yani bu genel Kürtleri kastediyor. Yani şimdi bir Kürtlerin çocuğu yapması doğal değil mi? Benim elimde kalsa ben on iki tane yaparım. Yani ben o zaman P K K'lı mı oluyorum?
A K P yöneticileri Erdoğan'ın bu sözlerle Kürtleri kastetmediğini savunuyor. Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan P K K'nın yöneticileri arasında evlenen ve çocuğu olan hiç kimse yok. Örgüt üyeleri arasında evliliğin yasak olduğu, duygusal ilişki yaşayanlarınsa cezalandırıldığı biliniyor. Bölgede neredeyse herkesin bildiği bu gerçekse tepkileri artırıyor. Muhalefet partileri ve sivil toplum örgütleri de Erdoğan'ın sözlerine tepkili.
Aslında çok açık ve net bir şekilde Kürtleri terörle ilişkilendiren, terör örgütüyle ilişkilendiren bir e, söylem üzerinde bulunduğu çok açık. Bugün iki bin yirmi iki Türkiye'sinde e, AK Parti'nin içerisindeki Kürt vekillerden ne yazık ki bu sözle ilgili herhangi bir söz duyamıyoruz. Yani en büyük itirazın, en yüksek sesle itirazın kendileri tarafından yapılması gerekirken bu sessizlik aslında beni biraz da ürkütüyor ve olumsuzluğa e, sevk ediyor.
Türkiye'de maalesef Kürtlerin hala bir nüfus anlamında tehlike olarak görülüyor olması. Yani bunu kabul etmek mümkün değil. Yani bu ülkede e, söylemin aynı zamanda bir örgüt ismi barındırarak söylenmiş olması, yani Kürtlerin topyekun kriminalize edilmiş olması da ayrı bir garabet yani söylem içerisinde.
Yani bir de hangi yüzle geliyorsun Diyarbakır'a? Şimdi Diyarbakır'ı Kürtleri bir terör örgütüyle işte bu bir suçlamadır yani bir yerde. Çünkü P K K'lıların çocukları yok. Hangi P K K'lılar işte dağda biliyoruz. Yani on on beş tane çocuğu nerede yapıp getiriyor? Bunu Kürtlere yönelik bir cümledir. Bunu kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz.
Peki Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti öncesi bu sözleri kullanmasının siyasi sonucu ne olur?
Diyarbakır ziyareti öncesine denk gelmesi onun açısından da çok talihsizlik ama her şeyin berraklaşması açısından da iyi. Şimdi buraya gel, geldiğinde bu böyle çıkışların Kürt seçmenin genelinde hemen etki yapmasını beklemeyiz. H D P seçmeni, yani Erdoğan'a ya da oy vermeyecek seçmen, artık onun içine C H P, DEVA, Gelecek vesaire de eklendi biliyorsunuz. O seçmende Erdoğan'a karşıtlığı pekiştirir bu. Ee, kendi tabanında, yani hala ona oy veren AK Partililerde hemen bir kopuşa neden olmasını beklemiyorum. Ancak bir şeyi tetikleyebilir.
Erdoğan'ın sözleri bölgedeki Kürt seçmeni oldukça rahatsız etmiş durumda. Bu rahatsızlığın Erdoğan'ın pazar günü Diyarbakır'da katılacağı törene etkisi ise merak ediliyor.
Milletvekilleri binlerce mahkumun bulunduğu Silivri cezaevinde incelemelerde bulundu ve bir rapor hazırladı. Raporda çok sayıda şikayet ve talebe yer verildi. Keyfi disiplin cezalarından şikayet eden tutuklu ve hükümlüler ilaçların verilmediğini belirtti. Bazı koğuşlarda mahkumların yerde yattığını aktardı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu on altı Haziran'da Silivri Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesinde incelemelerde bulundu ve rapor hazırladı. Rapor bugün mecliste alt komisyon toplantısında gündeme geldi. Raporda mahkumların talep ve şikayetlerine ilişkin çarpıcı tespitler yer aldı. Rapora göre mahkumlar yemekleri kendi imkanları ile yenilebilir hale getiriyor. Kürtçe kitapların ellerine ulaşmadığını da dile getiren mahkumlar keyfi disiplin cezalarından da şikayetçi. Spor hakkının ayda bir defa kullandırıldığı ve ilaçların verilmediği de şikayetler arasında yer aldı. otuz sekiz kişi kapasiteli bir koğuşta kırk yedi kişinin kaldığı ve yerde yatanların olduğu da rapora yansıdı. Silivri Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda kalanların ise herhangi bir şikayeti raporda yer almadı. Kadın mahkumlar yalnızca çocukların anneleriyle kalma yaşının altıdan dokuza yükseltilmesini talep etti. D W Haber'in sorusunu yanıtlayan Komisyon Başkanı A K P'li İbrahim Yurdunuseven, Adalet Bakanımızdan randevu talep ettik. Cezaevlerinde yaşanan genel sıkıntıları kendisine ileteceğiz. Sorunların kısa sürede çözüleceğini umuyoruz. Daha önceki raporlarda yer alan elektrik faturalarının yüksek olmasıyla ilgili de E P D K ile bir çalışma yürütülüyor, dedi. Komisyonun C H P'li üyesi Ali Haydar Hakverdi ise bugüne kadar yirmi cezaevi ziyaret ettiklerini ve sorunların benzer olduğunu belirtiyor.
Son beş altı rapor birbirinin benzeri oldu bu sebeple. Ancak raporlar benzer olmakla beraber, şikayetler ortak olmakla beraber son bir yıldır özellikle hiçbir ilerleme kaydedemedik. Sorunu biliyoruz ama çözüm çözüm yok. Bakanlık harekete geçmiyor ve hala kelepçeli muayeneler var, hala sevkler yapılmıyor, hala cezaevleri dolu. Bu sorunların giderilmesi için raporluyoruz ama raporladığımızda kalıyoruz.
Muhalefet milletvekilleri bugünkü toplantıda sorunların resmi bir yazıyla Adalet Bakanlığı'na iletilmesi talebinde bulundu. A K P'li üyelerse bu talebi reddederek bakanla kahvaltı yapalım dedi.
Bakanla kahvaltı yapsak ne olacak? Askıda kalacak. Yine konuşulmayacak. Konuştuğumuzla kahvaltımızla kalacağız. Sonuç için resmi bir yazı gönderelim dedik. Maalesef bu da bugün havada kaldı.
H D P'li Fatma Kurtulan da cezaevlerinde yaşam hakkı ihlallerinin yaşandığını belirtiyor.
Cezaevlerine aslında çok da yansımayan, yani siyasi tutuklar, politik tutuklar aslında her ziyaretimizde en çok dile getirdikleri sorunlardan biri yaşam hakkı ihlali, infazların yakma durumu ve temel insan hakları alanına dair büyük ihlallerin yaşanan. Yani bir düşünün, bir gazeteye ulaşım, televizyona ulaşım, erişim bile sağlığa zamanında gitme, sağlığa erişim, gittiğinde doktor bulamıyor, doktor bulsa ilaç bulamıyor.
Kurtulan bu süreçlerin ölümle sonuçlanabildiğine dikkat çekiyor.
iki bin yirmi ikinin başından itibaren günümüze kadar insan hakları kurumlarının da verilerine göre altmış dokuz tutuklu cezaevlerinde yaşamını yitirdi. Bu kimisi hasta tutuklu olarak geçenler arasında yer alıyor. Kimisi kasten e, öldürüldüğü iddiaları var. E, kimisi de intihar etti deniliyor. Her ne sebeple olursa olsun sorumluluğu Adalet Bakanlığı'dır. Bunu gidermek
Kurtulan, cezaevlerinden tabutların çıkmaması için çalışmanın hem bizim komisyonun hem Adalet Bakanı'nın elzem olarak yaşam hakkını güvence altına alması gerekiyor ifadesini kullanıyor.
Kayıtlı elli altı bin avukatla dünyanın en büyük barosu olan İstanbul Barosu'nda genel kurul önümüzdeki hafta sonunda yapılıyor. Gruplar adaylarını açıkladı. Peki adaylar kimler, neyi hedefliyorlar?
Kayıtlı avukat sayısıyla dünyanın en büyük barosu olan İstanbul Barosu hafta sonu seçime gidiyor. Baronun üç dönemdir başkanlığını yürüten Mehmet Durakoğlu'nun katılmadığı seçimde sekiz aday yarışacak. Yükseliş Hareketi'nden Hasan Kılıç, Avukat Hakları Grubu'ndan Avukat Gökhan Ahi, Milliyetçi Avukatlar Grubu'ndan Hakan Çatak, Bağımsız Avukatlar Grubu'ndan Gülden Sönmez, Önce Avukat Grubu'ndan Elif Görgülü, Genç Hukuk Hareketi'nden Türkan Kara ile bağımsız adaylar Avukat Mert Er Karagülle ve Avukat Metin Uraçin'in yarışacağı seçim yirmi iki yirmi üç Ekim'de Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. D W Haber İstanbul Barosu seçimleri için iddialı adaylardan Hasan Kılıç, Gökhan Ahi ve Elif Görgülü ile konuştu. Yükseliş Hareketi'nin adayı Hasan Kılıç'ı solcu ve Kürt avukatların buluştuğu Bir Aradayız grubu da destekliyor. Kılıç, savunmayı savunmaya devam edeceğiz diyor.
Biz her yerde, her alanda meslektaşlarımızın yanındayız, olmaya da devam edeceğiz. Savunmayı savunmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda yargı bağımsızlığı, hukuk devleti alanında sesimiz İstanbul Barosu'nun genlerinden gelen mücadeleci yapısıyla örtüşecek, gür çıkacak.
Avukat Hakları grubunun adayı Gökhan Ahi ise baroların işlevsiz olduğunu ve İstanbul Barosu'nu daha işlevli kılma iddiasında.
Avukatlığın her aşamasında bulundum ve yıllardır meslek sorunlarımızın gittikçe biriktiğini gördüm ve bu sadece meslek sorunlarının birikmesi değil, aynı zamanda baroların da etkisiz olduğunu gördüm. Dolayısıyla baroları daha etkin, daha işlevli kılmak için, mesleki hak ve çıkarlarımızı korumak için, aynı zamanda insan haklarını ve hukukun üstünlüğünü savunmak için ve Orhan Abdi Apaydın'ın bize bıraktığı mirası taşımak için aday oldum.
Önce avukat grubunun adayı Elif Görgülü ise İstanbul Barosu'nun sayıca fazla olmasının bir güç olduğuna vurgu yaptı ve hukukun üstünlüğünü sağlayabilmek için bu gücün kullanılabileceğini ifade etti.
İstanbul Barosu olarak bütün Türkiye'de etki yaratabilecek, hukukun üstünlüğünü sağlayabilecek pek çok değişikliğe imza atabileceğimizi biliyoruz. Zamanın ruhunu yakalamak gerekiyordu. Biraz tempo olmak, koşmak gerekiyordu. Yapabileceğimiz çok işimiz vardı. Bu işlerimizi gerçekleştirebilmek için, sorunlarımızın çözümünü oluşturabilmek için aday olmayı tercih ettim, aday olmaya karar verdim.
bin sekiz yüz yetmiş sekizde kurulan İstanbul Barosu'nun seçimlerini kazanan aday İstanbul Barosu'nun otuz üçüncü başkanı olacak.
Böylece D W Haber'in sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlerin tamamına sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. D W Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte sizlerle olacak. Güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.